Açmamız gerekiyor. Ee, başka Yoksa
İstanbul Arel Üniversitesi Psikolojik Danışma, Rehberlik, Uygulama ve Araştırma Merkezi Yeni Medya ve Sürdürülebilirlik Çalıştayı düzenledi. Ulusal Kanal Ana Haber Spikeri Serkan Aksarı da çalıştayda konuşma yaptı.
Evet.
Sektördeki gelişmeler, medya ve sürdürülebilirlik ilişkisi ve kariyer planlaması üzerine yapılan konuşma, genç öğrenciler için ilham verici bir deneyim oldu.
E, benim de çok ilgi duyduğum, çok e, istediğim bir alan aslında bu sektör. E, spikerlik olsun, seslendirmenlik olsun, diksiyon e, dersi olsun. Çok sevdiğim, çok ilgi duyduğum bir alan. E, ki Sıla arkadaşım bana bu konferans söylediğinde de çok e, koşa koşa geldim, seve seve geldim.
Araştırmacı gazeteciliğin önemini genç öğrencilere aktaran Aksarı, gençlere uyarılarda bulundu. Sosyal medyada yayılan her görüntünün önce incelenmesi ve doğruluğunun teyit edilmesi gerektiğini söyledi.
Başlığı kapalı vermiştim. Yani merak